Toplu Muhasebeleştirme Sistemi. Muhasebe menüsünden toplu muhasebeleştirme sistemine tıklıyoruz. Böylelikle verilen tarih aralığında muhasebeleşmeyen bir kayıt varsa onları listeleyebiliyoruz. Mesela şu anda muhasebeleşmeyen iki kayıt görüntüleniyor. Seçiyorum. Bakın H-1050 ısınma giderinin hesap planı kodu atanmamış. Buradan tıklayıp ya da buradan tıklayıp belgeye ulaşabilirsiniz. Şimdi buradaki hizmet kartına bakacağım. Düzenle butonuna bastım. Bu bir hizmet. Muhasebe sekmesine geçtiğim zaman bakın muhasebe hesap planı doldurulmamış, boş. Bu durumda muhasebeleştirme ekranına gidiyorum. H-1050'yi buldum. Doğalgaz giderini seçtim. Kaydet butonuna bastım. Tekrar toplu muhasebeleştirme sistemi ekranına geçtim. Listele butonuna bastıktan sonra ısınma giderleri için hesap planı tanımlamıştım. Şimdi entegrasyonu tekrarlayacağım. Tekrar listele butonuna bastığımda entegrasyonu olmayan tek bir kayıt kalmış oldu.